Book 2 33 37.03 Tren istasyonunda Ne Garete? Berlin'e bir sonraki tren ne zaman kalkıyor? Koğat rövva, <laughs> sredvasti edvuaq za Berlin. Paris'e bir sonraki tren ne zaman kalkıyor? Koğat rövva, sredvasti edvuaq za Paris. Londraya bir sonraki tren ne zaman kalkıyor? Koğat rövva, sredvasti edvuaq za London. Tren Varşova'ya saat kaçta kalkıyor? Vav kolku çası trıgva vlakat za Varşova? Tren Stockholm'e saat kaçta kalkıyor? Vav kolku çası trıgva vlakat za Stockholm? Tren Budapeşte'ye saat kaçta kalkıyor? Vav kolku çası trıgva vlakat za Budapeşte? Madrid'e bir bilet istiyorum. Bih iskav iskava edin bilet za Madrid. Praga bir bilet istiyorum. Bih iskav iskava edin bilet za Praga. Berne bir bilet istiyorum. Bih iskav iskava edin bilet za Bern. Tren kaçta Viyana'ya varıyor? Koga pristiga vlakat v Viyana? Tren kaçta Moskova'ya varıyor? Koga pristiga vlakat v Moskva? Tren kaçta Amsterdam'a varıyor? Koga pristiga vlakat v Amsterdam? Aktarma yapmam lazım mı? Trepveli de se prekaçvam. Tren hangi perondan kalkıyor? Ot koy kulu vos Trende yataklı vagon var mı? İmali spalen vagon vöf vlaka? <Sessizlik> Brüksele yalnız gidiş bileti istiyorum. Bih iskav, iskavı, bilet? само за отиване до Брюсел. Копенхага бир гери билети истиорум. Бих искал, искала билет само за връщане до Копенхаген. Я такла вагон да ки бир укрите, Не кадар? Колко струва място в спалния вагон? kitaplara bakmak ve en yeni versiyonu indirmek için www.book2.de'yi ziyaret edin.